Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sunar.
5. sınıf bitti, 6. sınıfa başladık ve yavaş yavaş etrafımızda şöyle şeyler duyuyoruz. Bu LGS'de geliyormuş. LGS'de paragraf çok önemli. Bu seneki LGS birincileri, LGS 2025, LGS 2026 böyle şeyler duymaya başladık. Peki öğretmenlerimiz de bize sürekli olarak kitap okumamızı tavsiye ediyor. O zaman biz 5'ten 6'ya geçen öğrenciler olarak uzun bir yolculuk var önümüzde. Daha 7. sınıf var, 8 var, sonra LGS'ye gireceğiz. Ancak LGS yolculuğunda neye dikkat etmemiz lazım? Gelin isterseniz bunu konuşalım. LGS sözel ve sayısal olmak üzere iki kısımdan oluşuyor. Sözelde Türkçe, inkılap tarihi, din ve İngilizce soruları var. Sayısalda ise matematik ve fen soruları var. Bu soruların her biri 8. sınıf konularından oluşuyor. Ancak 8. sınıf konuları olsa bile 5'te, 6'da, 7'de gördüğümüz veya göreceğimiz birçok bilgi esasında burada toplanıyor. Ve bunların içerisinde en önemlisi arkadaşlar okuma bilgisi. Çünkü günümüzde öğrenciler çok fazla kitap okumayı sevmiyor. Sizler de beni ekranları başında izleyen kişiler olarak biliyorsunuz ki video izlemek, televizyon izlemek çok daha keyifli. Hele hele şimdi yapay zeka da çıktı. O kadar güzel videolar, o kadar güzel filmler var ki insan bir kitabı okumak yerine onun filmini izlediğinde daha çok keyif alıyor gibi. Halbuki Milli Eğitim Bakanlığı kitap okuyan öğrencilerin, sayfaları, paragrafları yorumlayabilen öğrencilerin başarılı olabileceği sınavlar hazırlıyor. Yani bu sene gireceğiniz bursluluk sınavları için de geçerli, ileride gireceğiniz LGS için de geçerli. Çok kitap okuyan öğrencinin başarılı olabileceği din soruları, sosyal soruları, Türkçe soruları, hatta ve hatta fen soruları soruyor. Neden mi? Bakın isterseniz size bir şey göstereceğim. LGS yani 8. sınıfa geldiğinizde gireceğiniz LGS'de Türkçe'de çıkan kelime sayılarını saymış uzmanlar. Türkçe'de 1638 kelime çıkmış 2018'de. Sonra 1967, sonra 2000, sonra 1500 böyle gidiyor. Hocam bunu bize niye veriyorsunuz? Bakın fende çıkan kelime sayısı, bakın fen sayısal bir ders, Türkçeden daha fazla olmuş. Fende 2018'de 1905 kelime çıkmış, Türkçe'de 1600 kelime çıkmış. 2019'da 1985, 1967. 2020'de 2119, 2062. 2021'de 1904, 1520. Yani 400 kelime fazla çıkmış fende. İnanabiliyor musunuz? Nasıl yani hocam? Bakın Türkçe'ye giriyoruz. Türkçe gördüğünüz gibi böyle paragraf soruları var. Tamam güzel. Zaten Türkçe demek paragraf demek, parça demek, metin demek. Bunu biliyoruz öğretmenim. Ama sayısala bakıyoruz. Sayısalda sen fensin ya. Sende niye bu kadar çok paragraf var diyemiyorsunuz. Yani Milli Eğitim Bakanlığı fen sorusunda da günlük yaşama bağlı, deneye dayalı çok güzel metinlerin olduğu sorular soruyor. Böyle uzun uzun paragraflar koyuyor. Dolayısıyla siz eğer kitap okumayı sevmiyorsanız, okumaktan sıkılıyorsanız sayısal bir branş olan fende de zorluk yaşıyorsunuz. Baksanız hep paragraf görüyor musunuz? Bu önümdeki de 2024 LGS.
Dolayısıyla arkadaşlar sizler ister sayısal dersleri sevin, ister sözel dersleri sevin. Kitap okumanız gerekiyor. Çünkü kitap okuyan öğrencilerin başarılı olabileceği sınavlar yapılıyor. Ve hatta Türkçe'de her geçen yıl ortalamalar azalıyor. Bakın eskiden 20 soruda Türkiye ortalaması 12.2 iken sonra 11.7'ye düşmüş. Sonra 10'a düşmüş. Sonra 9.4'e düşmüş. Sonra 9.2'ye düşmüş. Şimdi 9.9'a çıkmış, sonra tekrar 9.6'ya düşmüş. Yani insanlar çok fazla video izlediği için, çok az kitap okuduğu için Türkçe ortalamaları da düşüyor. Dolayısıyla arkadaşlar şuna dikkat etmemiz lazım. Kitap okuyan öğrenci, paragraf sorusu çözen öğrenci ileride gireceği sınavlarda başarılı oluyor. Ve paragraf çözen sadece LGS değil esasında. Türkçe sınavlarında ve ileride gireceği bursluluk sınavlarında, bütün okul sınavlarında başarılı oluyor. 10 adım öne geçiyor dememizin sebebi ise şu. LGS'de 10 tane paragraf sorusu geliyor. Yani 20 tane Türkçe sorusunun işte 2 tane sözcükte anlam, 3 tane cümlede anlam, parça anlam, parça anlatım, parça yapı, sözel mantık falan bunları topladığınız zaman 10 tane paragraf sorusu geliyor. Ve paragraf sorusu çözen öğrenci odaklanma yeteneği artıyor. Niye? Çünkü diyelim ki burada bir paragraf sorusu var, atıyorum. Şurada LGS'den bir tane paragraf sorusu açıyorum. Bu paragrafı okuduğu zaman dikkatli bir şekilde satırları takip ettiği için odaklanma yeteneği artıyor. Aynı zamanda şunu da göstermek istiyorum. Kelime dağarcığı artıyor. Bir sürü kelimeyle tanışıyor. Anlama hızı artıyor. Soruları daha hızlı anlıyor. Yani sadece Türkçe'de değil, sosyal bilgilerde, inkılap tarihinde, dinde, İngilizce'de, diğer dilleri de hızlı öğrenebiliyor. Dolayısıyla paragraf çözen her türlü başarılı oluyor. Arkadaşlar bizler Tonguç Akademi olarak öğrencilerimize efsane paragraf kitapları hazırladık. Bunların başında birincisi Paragraf 10. Bu en temel seviye, Milli Eğitim Bakanlığı'na %100 uyumlu 5, 6, 7, 8. sınıf öğrencilerin çözebileceği mükemmel bir paragraf kitabı. Yeni nesil bir paragraf kitabı. Kitabımızın başında sizler için hazırladığımız öncelikle adımlar var. Sonrasında taktikler var ve paragraf fix bölümleri var. Yani fix mutlaka gelen paragraf sorularını sizler için burada gösterdik. Ardından da onar soruluk testlerimiz başlıyor. Bu testlerin her birinde hem yeni nesil sorular var, hem net bilgiyi, yorumu, dikkati ölçen paragraf soruları var. Bu kitap gerçekten çok değerli. Eğer bu kitabı çözdüyseniz diğer bir kitabımız ise Paragrafons. Bunun bir üst modeli. Burada hızlanma ve odaklanmaya önem veriyoruz. Buradaki sorular süreyle çözülüyor. Yani bu testi 10 dakikada çözmeniz lazım. Bu test 14 dakikada. Bu test 18 dakikalık. Bu test 11 dakikalık. Bu test 6 dakikalık. Yani 6 dakikada bitirmeniz gerekiyor. Böylece hem hızlanıyorsunuz hem de odaklanıyorsunuz. Bu da yine 5, 6, 7. sınıf öğrencilerimizin çözebileceği çok çok önemli bir kitap. Sonra 8. sınıfa geldiğinizde çözmeniz gereken günde 15 paragraf ve anlam bilgisi kitabı var. Bu kitap çok çok önemli. Ve yine ben hocam paragrafonu paragrafonsu bitirdim, ben başka yayınlardan da çözdüm diyorsanız o zaman size tavsiye edeceğimiz kitap Paragrafta Son Nokta. Bu da yine bütün ortaokul öğrencilerinin çözmesi gereken efsanevi paragraf sorularından oluşuyor. Paragrafta Son Nokta kitabımızdaki sorular birazcık daha seçici. Takıldığınız sorular olursa bunları karekodu okutarak soruların çözümünü izleyebiliyorsunuz. Ama bu soruları da çözdüğünüzde emin olun hem kendi sınıfınızdaki Türkçe yazılılarında, hem bursluluk sınavlarında, hem de ileride gireceğiniz LGS'de üstün başarılara ulaşıyorsunuz. Hepinize şimdiden LGS yolculuğunda, başarı yolculuğunda kolay gelsin diyoruz. Biz Tonguç olarak her zaman yanınızdayız. Sizlere şimdiden iyi tatiller, iyi çalışmalar arkadaşlar.
Şampiyonların tercihi Tonguç Dershane sundu.